İyi akşamlar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar Hanım, merhabalar.
Akif nasılsın?
Nasılsınız? Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Harika bir geceydi. Neler söyleyeceksiniz?
Süper. Geçen sene de aynı gün, <laughs> aynı yerde röportaj vermiştik.
Nasıl geçti?
Güzel bir geceydi. Arkadaşlarımızın daveti güzel oldu.
Harika. Hoş geldiniz.
Kaçırıyorsunuz, bak Aleyna geçiyor.
İyi akşamlar dileriz.
<laughs> İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Araba nerede ki?
Görüşmek üzere. Hemen geçelim.
Ha, şurada.
İyi akşamlar Aleyna Hanım.
İyi akşamlar, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok teşekkür ederiz.
Beni süslü yakaladınız bu sefer.
Evet maşallah bazı günler
<laughs> Makyajla yaptım bugün.
bugün bayağı bir hazırlanmışsınız.
<laughs> Sizi şaşırttım.
Sizi hazırlatan...
Beni hazırlatan güç Oğuz tabii ki de. Baştan sona beni giydirdi sağ olsun. Arada bir giyinmek lazım yani hani ben çok biliyorsunuz sevmiyorum giyinmeyi yani bir kot bir tişört.
Evet
Ama arada böyle giyiniyorum yani iyi de hissediyorum.
bazen de bir giydiğinizi bir çıkarmıyorsunuz galiba.
<laughs> Yo, yalan haber o.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz. Aha.
Doğru değil. <laughs> Ben sadece yüzümü göstermek <laughs> istemedim o gün. Teşekkürler. Kaçı çok soğuk.
Peki Aleyna Hanım çok güzel biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada dönen bir şey var. 500 TL'ye Aleyna dövmesi yaptıran bir genç konuşuluyor.
Evet.
Gördünüz mü videoyu? Yorumunuz nedir? Çok merak ediyorum.
Çok tatlı, çok tatlı, aşırı ama çok ufak olduğu için dövme yapma kararı ve çocuk ufak yani dövme yapma kararı alacak bir yaşta değil, bir tık istismar olmuş, üzüldüm onun adına.
Para mı ufak, çocuk mu ufak? Ha.
Çok tatlı aslında. Öyle yani.
Ulaşır mı? Ulaşacak mısınız o arkadaşı var mı? Hani çünkü yüzünde Aleyna Tilki yazıyor bir çocuk var.
<laughs> Yani bilmiyorum ama çok tatlı, izliyorsa öpüyorum onu ama bir tık tabii çocuk yani daha dövme yaptırır mısın diye soran da hata var yani.
Hı hı.
Bir tık istismar sonuçta yani o kadar büyük bir çocuk değil.
Sizin dövmeye bakış açınız nedir peki?
Benim dövmelerim var, ben <laughs> seviyorum.
Evet. Ama siz de çocukken yaptırmamışsınız.
Ama <laughs> <laughs> değil mi?
Daha 18'e girmeden. Evet, hocanın dediğini yap ama yaptığını yapmama.
Ben de bak çok enteresan, tüm yaşıtlarıma çocuğum, yavrum falan diye yaklaşıyorum.
Evet. <laughs>
Kendimi bir hatırlıyorum sonra ben de bayağı ufağım ama unutturmuşlar benim çocuk olduğumu, o yüzden.
Biraz büyümedi mi artık peki Aleyna Tilki?
Teşekkür ederim. Büyümüş mü? Ona siz karar verin.
Ya içi hep bir çocuk. Peki ilişki haberleri var. Birçok kişiyle yazılıyorsunuz.
Yok, ilişkim yok. Yok ilişkim yok.
Aşka bakış açısı.
Ben yani sevgililik gibi tarzı şeylere çok inanmıyorum. Teşekkür ederim.
Neye inanıyor peki Aleyna Tilki?
Daha gerçekçi şeylere.
Gerçek aşkı bulacağınıza inanıyor musunuz peki?
<laughs>
Ya da arayışta mısınız?
Yok, arayışta değilim. Ya ben zaten her zaman aşık bir insanım. Doğayı çok seviyorum, her şeye. Yani güzel olan her şeye aşığım zaten. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz. İyi akşamlar.